Türkiye dünyanın en önemli destinasyonlarından bir tanesi. Tabii şu içinde yaşadığımız süreç, bu salgınla başlayan süreç tabii tüm dünyadaki destinasyonları aslında son derece zor duruma soktu. Tabii burada geleceğin şu anki bakış açısıyla bir belirsizliği var tabii. Kimsenin çok net bir öngörüde bulunması mümkün değil ama biz geçmişte yaşadığımız bir takım krizlerde yaşadığımız tecrübelerin sonucu olarak şöyle bir aslında deneyim ve birikim üzerimizde var. Biz hiçbir zaman müşterimizle olan duygusal bağımızı kopartmamamız lazım. Dolayısıyla bizim tanıtımlarımızın şu anda da devam ediyor olması lazım ama bunu doğrudan belki tanıtım dememek lazım. Aslında müşterimizle olan iletişimi kopartmamak anlamında söylüyorum bunu. Bunun devam ediyor olması lazım. Yarın işler başladığında tekrardan müşterimizle olan bağı oluşturmakta bize çok kolay bir kazanım sağlayacak bu. Yakın mesafelerde başlayacak ilk seyahatler. İnsanlar seyahat etmeye, düşünmeye başladıklarında arabayla gidebilecekleri 1 saatlik, 2 saatlik, belki 3 saatlik kısa mesafelerle başlayacak seyahatler. Dolayısıyla bizde de burada da ilk gündeme gelen iç pazar tabii. İç pazar bizim her zaman en büyük kaynak pazarımız. Aslında belki biz ürünümüzün genel yapısında da şöyle bir şey yapacağız zaten, yapmak zorundayız da. Bu bugün olmasa bile kısa vadede, orta ve uzun vadede mutlaka bunu dikkate almak. Öncelikle her şeyi kendimiz için yapacağız. Sonra bizim bu kendimiz için yapmış olduğumuz ve yaratmış olduğumuz ürün aslında çekici bir ürün olacak ve bunu herkes almak isteyecek. O zaman da dışarıdan daha çok insanlar bu güzelliği, bu deneyimi bizimle beraber yaşamaya gelecekler. Onun için de burada tabii yine ilk olarak da iç pazar başlayacak ama bizim yapımız iç pazarın daha fazla faydalanabileceği ürün modeline ve şekline doğru da dönmemizi gerektirecek gibi görünüyor. Her şey dahil sistemi en iyi uygulayan destinasyonlardan bir tanesi. Ama bu yeni süreçte bunun böyle mi devam edeceği yoksa başka ürün yapılarına mı evrileceği konusunda şu anda da çok net bir öngörüde bulunmak mümkün değil ama dünya eski dünya olmayacak. Mutlaka seyahat eden insanların beklentileri de mutlaka çok farklı olacak.
Nisan ayının ortasına geldiğimiz bu günler aslında Antalya'da turizmin başladığı günlerdi. Maalesef bu yıl kötü başladığımız bir yılı kötü idrak ediyoruz. Ve turizm bütün dünyayı etkisi altına alan koronadan oldukça fazla etkileniyor. Biz turizmciler önümüzdeki ayların, önümüzdeki yılların nasıl olacağını eldeki verilerden çıkartmaya çalışıyoruz. Tabii bununla birlikte ülkemizdeki gelişmelerin dışında yurt dışında olup bitenlerin de iyi değerlendirilmesi lazım. Özellikle Antalya'ya turist gönderen ülkeler Avrupa ülkeleri ve bu Avrupa ülkelerindeki koronavirüs salgını bir türlü hız kesmedi. Bu bağlamda bizim önümüzdeki günlerde de resmi daha net görebilmemiz çok mümkün gözükmüyor. Alman hükümeti Almanya'dan yurt dışına yapılan seyahatleri 30 Nisan'a kadar durdurdu. 30 Nisan'dan sonra da ne olacağı henüz belli değil. Fakat seyahat acentalarının hazırlıklarında Mayıs'ı da bu sürece dahil ettiklerini görüyoruz. Bu arada Almanya ile birlikte hemen hemen bütün Avrupa ülkelerinde de uçuşlar ve geçişler, sınır geçişleri yasaklandı. Bu bağlamda görünen o ki en iyi şartlarda Temmuz-Ağustos'a doğru koronavirüsün etkisinin azalmasıyla birlikte biraz hareketlilik gözükmekle birlikte yoğun bir turist akışını öngörmemek lazım. Çünkü koronadan sonraki dönemde de herkesin kafasında tabii bir takım soru işaretleri olacak. Bizce turizmin tekrar başlayabilmesinin tek şartı, yegane şartı bir an önce aşının bulunması ve insanların güvenle seyahat edebilmesi. Bu da birkaç ayı aldığını gösteriyor. Yani 2020 yılı içinde yoğun bir turizm hareketliliğinin olmasını yurt dışından beklememek lazım. Ancak belki yılın sonuna doğru yaz aylarıyla birlikte iç turizmde hareketlenme olabilir ki bu Avrupa ülkeleri için de aynısı söz konusu. Onlar da öncelikle kendi ülkelerinde kısa seyahatler yapılmasını ve koronavirüs arkasındaki periyodu bu şekilde atlatmayı öneriyorlar. Yani görünen o ki biz turizmciler olarak 2020 yılında sağlığımızı kurtarmaya, 2021 yılında da turizmi canlandırmaya çalışmak zorundayız.